Merhaba arkadaşlar. Son dakika haberleri Çiftlik Bank aracılığıyla on binlerce kişiyi dolandıran Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın Türkiye'ye teslim oldu. Bu noktada Mehmet Aydın yakalandı mı sorusu cevap buldu. Kurduğu saadet zinciri ile milyonlarca lira dolandıran ve yurt dışına kaçan Mehmet Aydın uzun bir süredir aranıyordu. Geçtiğimiz gün çektiği video ile teslim olacağını belirten Mehmet Aydın, yurt dışında bir ülkede teslim oldu. Peki Çiftlik Bank'ın kurucusu Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın şu an nerede, hangi ülkede, Mehmet Aydın neden teslim oldu? Detayları şimdi birazdan size açıklayacağım arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Edinilen son dakika bilgisine göre Çiftlik Bank'ın kurucusu Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın yetkilileri teslim oldu. Böylelikle yanıtı merak edilen Mehmet Aydın yakalandı mı sorusu cevap buldu. Çiftlik Bank adı altında bir saadet zinciri oluşturan ve milyonlarca lira dolandırdıktan yurt dışına kaçan Mehmet Aydın kırmızı bültenle aranıyordu. Geçtiğimiz günlerde bir video çeken Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın Türkiye'ye teslim olacağını belirtmişti. Evet arkadaşlar, Brezilya'nın Sao Paulo kentinde polis karakoluna teslim olan Mehmet Aydın, dün yayınlamış olduğu videoda şu kelimelerle videoda açıklama getirdi. Mehmet Aydın videoda şu ifadeleri kullandı. Mehmet Aydın, bilindiği gibi Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim. Bu proje başlarken hedefim oyun platformumuzu kullanılan kişilerin hem oyun oynamaları hem de şirketimizin reklam bütçesi için ayırdığı paradan faydalanmaları, ek bir gelir elde etmelerini sağlamaktı. Hiçbir zaman kimseyi zarara uğratmamak veya dolandırmak şeklinde düşüncem ve girişimim olmadı. Kurmuş olduğumuz oyun platformu sizler tarafından sevildi ve benimsendi. Biz de sizden aldığımız güç ile Türkiye'nin 81 ilinde bayilikler, et, süt, bal ve yumurta tesislerine yatırımlarına yaptık. Ancak gelinen son süreçte şirketimizin çok fazla büyümesi, etrafındaki kötü niyetli insanların haksız kazançlar elde etmesi ve etmeye çalışmalarını şirketimizin büyüklüğü nedeniyle geç fark ettiğimden sizler gibi ben de mağdur oldum. Mağduriyetleri gidermek adına yurt dışında bulunduğum süre boyunca elimden geleni yaptım, ancak hakkımda açılan soruşturma, kovuşturma ve yakalama kararları nedeniyle bir netice elde edemedim.
Suçsuzluğumu ve mağduriyetimi kanıtlamak için kendi hür irademle Türk yargısına teslim olacağım. Bu noktada Türk yargısına vereceği kararda ve gerçeği bulacağımıza hiç şüphem yoktur. Tosuncuk videonun ardından Brezilya, Sao Paulo kentine teslim oldu. Bu ifadelerin sonucunda Türkiye'ye gelmesi an meselesi. Yapılan gelişmeler, son dakika haberleri size paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın, şimdilik bu kadar.